Giremez.
Ya yerli olarak ben Emirhan İlkan'ı isterim mesela.
Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz.
Salih'in
Aziz Yıldırım
Ben de Zeki Amdouni
al
Ali Koç'la tartışmaya girsin.
isterim.
Ben yani canlı yayına çıksın.
eyvallah. Ama işte yerli mi Zeki?
Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum. Ben lazım.
Orası biraz soru işareti.
Aziz Yıldırım böyle
Abi
Onu söyleyelim.
bir tartışmaya giremez zaten.
2020 kuralına göre
Giremez.
Ümit Milli'de oynadı ya.
Konuşamaz ki.
Bir dakika abi, sesler karışıyor.
Yani şöyle konuşamaz.
Ümit Milli'de oynadı ya.
Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin.
Bu adam Türk olarak oynatılabilir diye biliyorum ben ya.
Ben yani canlı yayına çıksın.
Ama İsviçre milli takımını tercih etti.
Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum. Ben lazım.
Sonradan
Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten.
Tamam da yeni kurala göre kanka şu an isterse milli takımını bile değiştirebilir 2020 sonrası için.
Giremez. Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz.
eyvallah. O zaman bak ben tam emin olmadığım için eğer Zeki yerli statüsünde oynayacaksa ona kimse hayır demez yani.
Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin. Ben yani canlı yayına çıksın. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum. Ben lazım. Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten.
Satın alma falan olmaz. Ama kiralık olabilir.
Giremez.
Zeki Amdouni biliyorsun çok sevdiğimiz, beğendiğimiz bir oyuncu.
Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz. Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin.
Bir önceki yönetim de biraz kulaklarını çınlatalım.
Ben yani canlı yayına çıksın. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum.
Bir önceki yönetimde de yani alınmadı.
Ben lazım. Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten.
Alınma fırsatı vardı.
Giremez.
Alınmadı.
600 bin euro ya Şükrü, inanabiliyor musun?
Konuşamaz ki.
600 bin euroya almadılar.
Yani şöyle konuşamaz.
600 değil.
Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin.
600 değil. 530 bin euro.
Ben yani canlı yayına çıksın.
Net rakam. Net rakam.
Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim.
530 bin euro kardeşim.
O kadar net söylüyorum.
Zeki Amdouni için 530 bin euro vermediler.
Ben lazım. Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten.
Bunu da söyleyelim.
Giremez. Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz.
Kiralarsak bize gelirse 12 tane yabancı oyuncun içerisinde net bir isimlerden biri olur Zeki.
Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin. Ben yani canlı yayına çıksın. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum.
Ama işte Zeki yerli statü değil.
Ben lazım. Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten.
Olayı da olabilir. Onu bir kenara bırakalım.
Giremez.
Ben
Kanka
Konuşamaz ki.
yerli olarak
şimdi beni yanlış anlama da Zeki Amdouni yabancı bile olsa abi ben alırım.
Yani şöyle konuşamaz. Aziz Yıldırım Ali Koç'la
Yani kimse kusura
tabii
tartışmaya girsin.
bakmasın.
Ben
Vallahi billahi alırım
tabii tabii.
yani canlı yayına çıksın.
abi.
Kesinlikle, kesinlikle alırım ama söylediğim gibi Oxlade'den, Amir'den, Gedson belirsizliğinden, hatta ve hatta Salih Uçan'dan ne olacağı belli olmayan bir merkezden çıkılmadan ben Zeki falan şu anki Beşiktaş'ı almam.
Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum. Ben lazım. Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten. Giremez. Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz. Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin. Ben yani canlı yayına çıksın.
Hani burada bir çoğunluk var.
Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum. Ben lazım.
Sürekli anlatıyoruz işte Demir Ege'ler, Kartal Kayralar, Necatiler, hepsini anlatıyoruz her yayında hemen hemen.
Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten. Giremez. Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz.
Buradaki çoğunluktan kurtulabilirsek ben Zeki Amdouni'yi zaten isterim abi.
Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin. Ben yani canlı yayına çıksın.
Çok sevdiğim, beğendiğim bir oyuncu yani anlatmaya gerek yok sana Halil.
Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum. Ben lazım.
Sana bir şey
Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya
Adama dair
diyeyim mi?
giremez zaten.
Çok çok büyük bir iddiada bulunayım mı abi?
Giremez.
Mesela Zeki Amdouni Türkiye'ye gelsin Beşiktaş'a ama kadro düzgün olsun abi.
Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz. Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin.
20 golden aşağı atarsa ben bir daha tek tweet atarsam namussuzum abi.
Ben yani canlı yayına çıksın. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim.
O kadar da dürüst.
O kadar net söylüyorum. Ben lazım.
Abi
20 golden ziyade forvet arkası oynarsa, yani forvet arkası oynadığı yerde ön alan güçlü olursa biraz daha arkadaki 1.6 1.8 Zeki'yi destekleyebilirse Zeki çok skorer bir oyuncu.
Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten. Giremez. Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz. Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin. Ben yani canlı yayına çıksın. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum.
Bakmayın Burnley'de istediğini <laughs> tam olarak veremedi.
Ben lazım. Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten.
Çünkü Burnley biraz daha böyle üst sıralara oynayan bir kulüp olsaydı emin olun bence asist ve gol katkısı çok daha iyi olurdu.
Giremez. Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz. Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin. Ben yani canlı yayına çıksın. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyeceğim.
Bu adamın İsviçre'deki istatistikleri bence net olarak bizim ligimize eşdeğer istatistik olabilir.
O kadar net söylüyorum. Ben lazım. Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten. Giremez.
Ben de oradan yola çıkarak 20 gol falan biraz abartılı olabilir Halil ama ben böyle bir 10 gol böyle bir 10 asist
Konuşamaz ki. Yani şöyle konuşamaz. Aziz Yıldırım Ali Koç'la tartışmaya girsin. Ben yani canlı yayına çıksın.
hayır
Ben hiçbir şey
beklentisi içerisine
hayır, yani
bilmiyorum diyeceğim. O kadar net söylüyorum.
girerim.
Ben lazım.
ben belki gaza geldim söyledim ama şu şekilde net
Aziz Yıldırım böyle bir tartışmaya giremez zaten.
Biraz abartı oldu.
söylüyorum abi. 20 gole 20 gole kesinlikle katkı yapar yani.
Giremez. Konuşamaz ki.
Eyvallah. Eyvallah. Ben isterim ama işte Zeki yerli değilse benim yerli olarak istediğim oyuncu zaten belli abi. Emirhan İlkan. Ama Emirhan İlkan'da da biliyorsun menajer muhabbeti var. Beşiktaş Emirhan İlkan'ın menajeriyle çalışmak istemiyor. Orada menajer olayını nasıl çözeceğiz bu konuda emin değilim abi. Ama benim gönlümde yatan
Nasıl çalışmak istemiyor ya?
Salih Uçan'dan ziyade ben Emirhan İlkan'ı daha fazla isterim. Neden daha fazla isterim? Ya Salih'e göre bence çok daha iyi bir oyuncu ve net bir oyuncu. Hücum konusunda da net bir oyuncu. İşte dikine gidebiliyor. Salih'e göre daha genç, daha atletik. Bir de Salih Uçan'da şöyle bir sıkıntı var. Abi adam sezonda 3-4 maç oynayıp kendini unutturuyor. Ya biz sadece sezonda 3-4 maç oynayacak bir oyuncuya sözleşme vereceksek işimiz yaş gibi gözüküyor.
Kanka orada seni bir sabote edeyim mi ya? Şimdi Emirhan dikine gidiyor eyvallah ama bence burnunun dikine gidiyor abi.
Niye abi? Mesela Emirhan'ın iyi bir kurgu içerisinde oyuncu eksiltip yerli olarak Salih'e göre, bak Salih Uçan'a göre senin elini daha fazla güçlendirebileceği hissiyatı gelmiyor mu sana?
Abi ben oyununa hiçbir şey demiyorum. Oyununa demiyorum. Ben karakter olarak diyorum. Burnunun dikine gidiyor yani bence.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Onda haklı olabilirsin. Şimdi Emirhan'ın bunun dikine gidip gitmediğini bilmiyorum. Senin kulağına muhakkak bir şey gelmiştir. Sana çok büyük saygı duyuyorum. Ama ben dediğim gibi menajer ve senin bu söylediğin burnun dikine gitme olayından ziyade ben sadece işte Emirhan'ı 14-15 yaşında Beşiktaş altyapısında izlerken ki hissiyatım neyse hala hissiyatım aynı abi. Yani bu çocuk bir yanlış yapmıştır, doğrudur, eyvallah. Ama makul rakamlara ve işte bu menajer olayları falan bütün bu eleştirilerden bağımsız bu olayları Beşiktaş çözebilirse Salih Uçan oynayacağı rakamın altında oynayacak bu çocuk. Bunun altını çizeyim yani. Bunu da herkes biliyor. İster miyim? İsterim. Şartlar oluşursa. Neden istemeyeyim abi? Şunu da söyleyeyim bak, sürekli söylüyorum. 12 tane yabancı oyuncuyu çok iyi seçmemiz gerekiyor ve bunların yanına çok iyi de yerli oyuncular seçmemiz gerekiyor ki şampiyonluğa oynayabilelim. Arkadaşlar bugün Kasımpaşa'nın sol beki Yasin, abi adamlar 3,5-5 milyon euro arası bonservis istiyor. Alanya'daki sağ ön Oğuz, adamlar çıldırmış ya, 6,5 milyon euro bonservis istiyorlar. İnanılmaz ya. Hani o yüzden Emirhan İlkan gibi net yerli oyunculara kiralama şansımız olsa bile yerli oyuncu konusunda elimiz güçlenir. Ya kimse kusura bakmasın abi, Yasin'e işte Oğuz'a 5 milyon euro falan bonservis veremeyiz. Veremeyiz yani. O yüzden Emirhan İlkan Tabii abi veremeyiz ya.
Vermememiz de gerekiyor bence.
Mümkünatı yok. Ya o Oğuz tam iyi bir oyuncu. Lafım yok. Çok, çok öyle muazzam bir oyuncu demiyorum. İyi bir oyuncu. Yerli içerisinde elimizi güçlendirir. Ama Beşiktaş tutup Oğuz'a 5-6,5 milyon euro arası bir rakam veremez abi. O kadar değil ya.
Kanka sen küçük enişteyi gördün mü?
Bunu söyleyeyim.
Küçük enişte gaza gelmiş Okan Buruk. Şey demiş.
Ne diyor?
Benim için karşı takımın hocasının kim olduğu fark etmiyor. 2 yıl önce de Jorge Jesus vardı.
Ya Jesus seni hoca diye götünde sallar da neyse. Adamın El Hilal'de yaptıkları ortada. Neyse ya boş ver.
Al Hilal'le seni de versek yaparsın yani Şükrü.
Ya taraftara şirin görünme.
Nasıl?
Taraftara şirin görünme mesajı bence o.
Al Hilal'e seni de versek yaparsın yani şampiyon.
Kanka bence Suudi Arabistan Ligi o kadar kötü bir lig değil ya. Ben sana onu söyleyeyim.
Ya çok
Ben
Ya ben
Peki Furkan,
ya.
sana tam tersini söyleyeyim Furkan. Bana bu hakem lobisini, bu Galatasaray'ın çirkef kadrosunu, arkasındaki başkan yapılanmasını versinler. Ben şampiyon yaparım abi. Her iddiaya da girerim.
Aynen.
ya biraz ofansif oyun oyna zaten destek geliyor.
Abi bu adamların
Şükrü seni bir yerde düzelteyim.
söyle kanka.
Yanlış bilgi var sende galiba. Bizim yönetim Mirsat'la çalışmıyor değil, çalışıyorlar.
Abi bak çalışmak istiyorun arkasında taraftarın tepkisi ne olur olayı var Furkan.
Ve başkan Kaan Şakul
Bunu söyleyeyim kanka.
Almanya'ya gittiler beraber. Daha bir ay önce. Kaan Şakul, Kaan Bey başkanımız, bir de Mirsat. Abi ben bir kere o Emirhan konusunda çok duygusal baktım mı? Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ya dilimde pek varmıyor ama şimdi. Ben Emirhan'ı çok seviyordum gerçekten. Abi yönetimin büyük hatası var ya. %70, %80. Benim aramın iyi olmasına rağmen ben orada Ceyhun'u haksız buluyorum yani.
Ulan ben de diyorum niye dilim varmıyor sene sene fırlama.
Yok ondan dolayı değil. Emirhan'ı seviyordum. Bir anda üzüldüm. Çünkü
Furkan önceki yönetimin ne kadar doğrusu vardı ki?
o konu hakkında biraz sıkıntı oldu. Çünkü onun sözleşmesini imzalayıp öyle sahaya atmamız lazımdı. Elimizden kayan giden çocuklara bak ya.
Ya biz şeyi de Ersin'i de biz bitirdik. Furkan ben netim o konuda. Ersin'i biz mahvettik abi.
Elimizden kayan giden çocuklara bak. Rıdvan'ı kaçırdık, elimizden gitti. Emirhan gitti. Serdar gitsin, önemli değil.
Ya niye önemli değil Furkan?
Ya bak bu konuda aynı fikirde misiniz abi? Ben Şükrü, Furkan ikinize de söylüyorum abi. Ersin Destanoğlu'nu biz mahvettik. Ben bu kadar da eminim. Biz mahvettik abi.
Niye?
Abi sözleşme sorunu yaşattık adama. Bekle bekle bekle. Taş olsan çatlarsın. Adama teklif vardı göndermedik. Mahvettik abi adam. Ben sana söyleyeyim. Sonra da oynatmadık.
Ahmet niye Nice'dan 6,5 teklif geldi? O zaman verecektik. Bütün yönetim verelim dedi. Ahmet Nurşe ben 10 milyon euro istiyorum dedi Ersin'e vermedi.
E tamam biz mahvettik derken yani Beşiktaş olarak yönetim olarak hepimiz mahvettik yani vermemiz lazımdı diyorum ya.
Ersin de 10 milyon euro etmez bence.
Hayır
Abi
Güzel abi demedi gerisi konusunda.
6.5'a vermemiz lazımdı diyorum yani. Hani 6.5'a vermiş olsak bu adam şu an hala aktif bir takımda kalede banko 11 oynuyordu.
Evet doğru.
Biz adamı performans olarak bitirdik.
Evet doğru söylüyorsun.
bak Furkan şunu söyleyeyim sana.
Bugün
Ceyhun Kazancı çok büyük yanlışlar yaptı abi. Yani sen de buradasın, aran iyi diye söylüyorum. Mesela abi bak hani bak o işte Rıdvanlar falan filan işte Serdar Saatçiler, Emirhan İlkanlar bunları falan bir kenara bırakıyorum abi.
billahi.
Bak çok yetenekli bir oyuncu daha vardı. Çocuğu gitti 3. lig 3. grupta Adana Futbol Kulübe gönderdi.
Kim?
Necati mesela. Necati Bilgiç. Ya abi bak hakikaten ben mesela orada Ceyhun'un notunu verdim abi. Dedim ki bunun olmaz abi. Ya sen mesela koskoca Beşiktaş'ın sportif direktörüsün. Abi Necati'yi hiç kiralayabileceğin bir birincilik kulübü yok muydu? Gittin 3. lig 3. grupta bölgesel amatörden yeni çıkmış bir kulübe kiraladın ya.
Niye gittiğini biliyor musun?
Abi orada Serdar Bilgili'nin de şeyi var doğru. Eğer onu kastetmeye çalışıyorsan.
Yok ondan sebep değil. Mustafa da mesela Mustafa'yı da gönderdik. Ona bakırsa Semih'in partneriydi mesela yani. İkisiyle birlikte oynuyordu.
Mustafa'da olay biraz farklı. Mustafa ile birebir Mustafa Erhan Hekimoğlu'yla Mustafa özür diliyorum.
Yok.
Erhan Hekimoğlu diyorum.
Sarıgözlüoğlu.
Mustafa Sarıgözoğlu Eyüpspor'a gitti biliyorum.
Evet.
Onunla konuşmuştum ben. Onun olayı biraz daha farklı. Ama mesela Mustafa'yı da ikna edebilirdik biz ki bence
Yok onun gönderilmesi doğruydu. O bizim şimdi söylemeyeceğim onu. O kulüple alakalı bir problem.
hissettim.
Sen biliyorsan zaten konuştuysan.
Eyvallah ya ben biliyorum. Konuştum ben ama tamam hadi Mustafa'yı anlayışla karşılayabiliyorum Furkan ama dediğim gibi yani Necati'yi mesela 3. lig 3. grupta bölgesel amatörden yeni çıkmış bir kulübe göndermek çok büyük bir iş bilmezlik. Artı bak artı bunun gibi sana en az 10 tane oyuncu sayarım bak Furkan. Ama isimleri böyle nüksedilmemiş, yüksek noktaya çıkmamış. Mesela Bilal Ceylan. Ya Ceyhun Bey iki kere Bilal'i kiraladı. Abi ikisi de 3. ligdeki kulüpler en son Karşıyaka'ya falan kiraladı. Abi koskoca Beşiktaş'ın sportif direktörü en kötü ikinci lig kırmızı beyaz grupta bir takım bulup
Semih'i de ona bakılsa ben daha farklı bir şey söyleyeyim sana. Semih mesela bugün bizim göz bebeğimiz.
Ben profesyonel sözleşme imza attırılırken Fırat Fidan mesela, onun da çok büyük emeği var. O da şimdi yönetimle beraber çalışıyor. Çok büyük mücadeleler verdi ikisi yani. Onunla kiralıyorlardı. Çok büyük uğraşlar verdiler yani. Vermeyin bu çocuğu öyle böyle. Hatta profesyonel imza attıran da Ceyhun Semih. Demir Ege'yi de attıran o mesela baktığın zaman.
Ya tamam Furkan, ben burada iyi yaptığı şeyleri söylemiyorum. Ben sadece olumsuzluğunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela bak bunu, tamam mı? Emirhan İlkan jenerasyon yok kanka, tam iyi yaptığı şeyler olabilir.
Yanlışları var tabii ki yani.
Ben buna bir şey demiyorum. Bak bunu mesela Emirhan İlkan jenerasyonunu izleyen herkes, Necati'li jenerasyonu izleyen herkes, işte Emirhan Delibaşlar falan o jenerasyon izleyen herkes o merkez kurgusu içerisinde en yetenekli oyuncunun Necati olduğunu söylüyordu. Bak çok yetenekli bir çocuk. Muazzam yetenekliydi. Benim altyapılarda Emirhan Delibaş'la beraber izlediğim en yetenekli oyuncuydu. Abi çocuğu gidip 3.
Hani Şükrü kusura bakma araya giriyorum.
Lig 3. gruba gönderdi ya.
Hani Valer'in hazırlık maçlarında oynattığı gençlerden bahsediyorsun değil mi?
Yani abi Necati'ye pek o zaman kampa falan almışlardı ama o zaman Necati U19'un çıkış sürecinde değildi. Benim anlatmak istediğim şu, hani orada Beşiktaş sportif direktör CV'sini kullanıp bu çocuğu amatörden 3. lige yeni çıkmış bir takıma kiralamaktansa işte en kötü birincilik veya ikincilik kırmızı grup, beyaz grupta bir takıma kiralasaydık gelişimini biraz daha yakından takip edebilirdik. Ben mesela Ceyhun Kazancı'ya kızdığım en büyük noktalardan biri bu genç oyuncular konusunda oluşturduğu olumsuzluklar abi. Kimse kusura bakmasın. Doğruya doğru, yanlış yanlış. Bunu söyleyeyim. Sen de Mustafa abi söz buyur.
Ya bir iki tane oyuncuyun iki haklı sebep yani. Bu arada bunları söyleyemiyorum nedenlerini yani. Bu arada savunmuyorum da yani. Evet ben de yanlışlarının olduğunu dile getiriyorum. Çok da getirdim. Benim aramın iyi olması Beşiktaş'taki yanlışlarını konuşmayacağım anlamına da gelmez. Benim o duygusal bağım adamla yaptığı yanlışları da her zaman da söylerim yani. Zamanında Halil de buna şahittir. İstifa bile yazdım yani kendisine. Bu Halil de bunu gördü yani burada. Daha yeni tanışmıyoruz. Sonuçta şöyle bir şey söyleyeceğim. Gençler onun kadar değer veren de yoktu mesela baktığın zaman. Serdar'ı en çok kim oynattı? Valerien oynattı. Emirhan İlkan'ı keza sahaya attıran yine kendisi. Semih'e profesyonel sözleşme veren kendisi. Demir Ege'ye veren kendisi.
Emirhan İlkan konusunda katılmıyorum. Emirhan İlkan kesinlikle ve kesinlikle Ali Rıza Sergen Yalçın'ın eseridir yani. O çocuğu üst yapıya çıkaran onlar.
Tamam ona zaten ben şey mi dedim yani hani o bu bunun sayesinde hayat buldu falan mı dedim ama Valerian'ın bütün oyun kurgusu Emirhan'ın üstüneydi mesela yani.
Emirhan ve Serdar.
Serdar Saatçi konusunda bir ekleme yapayım. Bunu Sergen Yalçın Hakan Gündoğar'la röportajında kendisi dile getirmişti. Hatta Ersin'le Rıdvan konusunda hocam bunları oynattınız bu sene dedi. Hakan Gündoğar sormuştu. O da dedi seneye Serdar diye bir stoperimiz var, onu da oynatacağım demişti.
Ya ben bizzat duydum abi. Emirhan İlkan konusu Sergen Yalçın'ın
Ama inanmayan varsa Hakan Gündoğar'la röportajı var, dinlesin.
Serdar'ı da şimdi Emirhan'ı da Berkay'ı da ilk sahaya
diyor bak ben sana şunu
Serdar'ı altyapıda gördü, çıkarttı direkt 11'e şey yaptı ama şimdi evet, Furkan'ın söylediği başka bir şey.
atan da Sergen Hoca şimdi yani.
Herif geldi 7-8 hafta direkt oynattı. Serdar Saatçı'yı 7-8 hafta direkt oynattı. Rıdvan'ı zaten oynatıyordu. Bahsettiği şey o. Yani şimdi birisini çıkartmak, devamlı oynatmak anlamında da değil. Mesela biz Şenol Güneş döneminde kimi oynattık gençlerden? Oynatmayan gençleri tabii göndereceksin. O yüzden oraya gönderdik, buraya gönderdik. Onun yaygarasını yapıyoruz. Şimdi biz bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
abi doğru yere göndereceksin ama sen tutup yetenekli oyuncuyu 3.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
lige gönderemezsin abi.
Gönderirsin. Oynatmadığın topçuyu ne yapacaksın?
Gönderemezsin abi.
Biz Şenol Güneş'in ilk dönemini hatırlıyor musun? Orta saha sıkıntısı çekiyorduk. Bir sürü orta saha sakatlandı, şey yaptı. Bizim Sivas'tan aldığımız çocuk vardı. Bir kere de hazırlık maçlarında da iyi oynadı. Bir kere alıp oynatmadı. Sen oynatmadığın topçuyu ne yapacaksın ki? Altyapıdan geliyor yüzlerce topçu.
Abi o sakatlık sıkıntısını niye yaşıyorduk? Sezon başı kampı yapılmıyor. Antrenmanlara geç başlanıyor, erken bitiyor. Bilmem ne oluyor. Ondan sonra diyoruz ki bizde kadro yoktu. Biz 6 kişiyle şampiyon olduk. Abi kusura bakmayın da o çocuklara tamam çıkarmış etmiş olabilir. Sergen Hocama saygım sonsuz da yani bu çocuklar kamp yapmadıkları için sezon içinde döküldüler. Ne hatırlayın ya, ne dedi? Ne gerek var Ümraniye var ya dedi. Ümraniye'de sözde kamp yaptı.
Yani Güven, sen şimdi başka telden vurmaya başladın.
Sen ikinci sezon için mi diyorsun?
Benim anlattığım mevzu başka. Benim anlattığım mevzu altyapıdan onlarca topçu geliyor. Hepsi de birbirinden değerli topçular. Ama üst yapıdaki şeyde değer süre bulmadığı sürece bunlar kaybolup gidecek. 3-5 tane çıkacak. Onlarca, yıllarca hep bunları yaşadık. Ve bunları devamlı yaşayacağız. Bizim elimize bir fırsat gelmişti.
Abi öyle zaten.
Bizim elimize bir fırsat gelmişti. Bakın, seversiniz sevmezsiniz. Valerian döneminde çoğu genç o Emirhan Delibaş bile hazırlık maçlarında bir maç oynadı. Çok mükemmel iş yaptı. İkinci maçta ilk 11'de başlattı. Ondan bile değer kazanacaktık. Berkay'dan şey yaptık. Berkay'ı gittik. Joseph'in o ağlama kırmızı kart mevzusunda Joseph'in şeyine Berkay'ı yedik. Biz böyle bir toplumuz. O yüzden yok o birileri gönderildi diye birilerini suçlamanın bir şeyi yok. Üst yapıda değer bulmadığı sürece, süre bulmadığı sürece çoğu topçudan böyle şey yapacağız. Yıllar evvel Yine Sergen hocamız bahsetmişti. Şeye bir topçu vermiştik Antep'e. Bize de mükemmel bir gol atmıştı. Şimdi ismi aklıma gelmiyor. Neydi?
Kim abi?
Antep'te bize çok mükemmel bir gol atmıştı. Hakkı mıydı? Şimdi tam aklıma gelmiyor.
Eski Ellaç mı? Mustafa mı kim?
He?
Mustafa mı kim?
Yok, Mustafa değil ya.
Orkan mı kim?
Orkan değil ya. Hakkı mıydı? H ile başladı galiba. Tam hatırlamıyorum. Sergen dedi, hocam dedi yani Yıldırım Demirören'e. Yani siz bu topçuyu nasıl gönderdiniz diyor. Yıldırım Demirören demiş benim bir haberim yok ki. Öyle altyapıdan oradan buradan onun bunun vasıtasıyla gönderiyor. Şey yapıyorsun. Altyapının şeyi bu. İyi topçuyu oynatırsan kazanırsın. Oynatmazsan iyi topçu da gider altyapılarda esaretin şeyi olur. Çünkü ikinci liglerde oynamak birinci ligde oynamaktan daha zor. Oranın ağ babaları daha çok.
Orhan Gülle miydi o adam? Lafını kesmek istemedim ama.
Yes, Orhan Gülle. Yani nasıl bir topçuydu, nasıl şey oldu? Gittik Antep'e verdik. O zaman da Sergen çok bahsetmişti o topçudan.
Evet ya şunu söyleyeyim, altyapıdan çıkan her oyuncu A takımda oynayacak diye bir şey yok. Ama ben dediğim gibi Necati'yi çok yakından izlediğim, çok yakından takip ettiğim için bu çocuğun kumaşını falan iyi biliyorum abi. Bu çocuk öyle üçüncü liglerde oynayacak çocuk değil. Bu çocuk yetenekli bir çocuktu. Kaybolup gitti. Tabii biraz da yönetimin yanlışlığının yanında insanla biraz futbol şansı da olacak. Mesela Semih Kılıçsoy'u Beşiktaş Kocaeli'ye gönderecek.
Şimdi Sefa mesaj atmış bana. Şükrü özür dilerim. Bir okuyayım. Bizim Sefa Dinç mesaj atmış bana. Ne yazmış? Orhan Gül'le Antep'te değil Oftaş'ta atmadı mı o golü bize yazmış.
Allah Allah. Benim hatırladığım Orhan da ama yanlış da hatırlıyor olabilirim.
Orhan Gül'le diyor bize diyor o golü diyor Oftaş'ta attı diyor.
Bilmiyorum abi.
Ya Sefa yukarı gel söylesene kardeşim.
Hayır, Antep'te attı.
Allah Allah. Ya ben Antep diye hatırlıyorum ama Oftaş mıydı acaba?
Bunu Feyyaz abi de bilir bak ha.
Antep'te attı.
Bunu Feyyaz abi de iyi bilir yani. O biraz daha yıkar o muhabbetleri.
Allah bilmiyorum.
Antep'te attı.
Ben de Antep diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Yine bir araştırmak lazım. Bakmak lazım abi.
Abi bakayım bir.
Ben adını hatırlayamadım. Yoksa Orhan Gülle'nin Antep'teki golünü nereden aklıma gelecek? Antep'te attı golü.
Ya, neyse işte söylemek istediğim şey şu abi. Bir yılda altyapıdan, hatta bunu bir yıl demeyeyim.
Bak Şükrü, kusura bakma araya giriyorum.
2 yılda altyapıdan
Fazla da vaktim yok.
gir, gir abi.
Şey yapmak istemiyorum. Seni de bölmek istemiyorum. Senle biz hemen hemen aynıyız. Biz altyapının delisiyiz. Ama bu iş böyledir. Yani altyapıdan çıkarttığını oynattığın sürece Emirhan mesela. Emirhan'ı biz değerlendirmeseydik, o fırsat gelmeseydi, sakatlıklar veya cart curt olmasaydı Emirhan'a 8 maç o hafta o sene 8-9 maç oynatmasaydık Emirhan kimse şey yapıp da Torino'ya Morino'ya gidemezdi. Niye gitti? Beşiktaş'ta.